Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, yengeçler diyelim mi? Yükselen yengeç, ay burcu yengeç, kendi yengeç. Evet, yengeçleri seviyoruz. Gerçekten o duygusal hallerini, böyle enerjileri bizim böyle sarıp saran o sıcacık havalarını seviyoruz. Fakat siz sevgili yengeçler, özellikle yükselen yengeçleri bu hafta neler bekliyor? Çünkü 7 Nisan ve 13 Nisan arası. Artık Ocağı, Şubat'ı, Mart'ı bıraktık. 2025 senesinin Nisan'ına da geldik. Artık bahara da bir hoş geldin demenin zamanı geldi. Evet, bu kış birazcık zorlu geçti ama çabuk geçti sevgili arkadaşlar. Özellikle yengeçler, sizin ayı yöneten ay. Bu hafta bir dolunayınız var terazide ayın 13'ünde hafta sonu. Bakalım bu dolunayda neler yapacaksınız sizin hangi evinizde? Tabii ki aile, yuva, dördüncü ev. Dördüncü ev sizin kemikleşmiş bir eviniz. Şimdi oraya gelmeden önce sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, size en güzel enerji veren kendi grubunuzdan balıklar ve akrepler. Fakat Mars hala sizin burcunuzda. Hala sizin kariyer gezegeniniz Mars. Yani sizin koçun yöneticisi, sizin emsal evinizdeki, kariyer evinizdeki koç, onun yöneticisi Mars sizde. Yani siz biraz sert etkili, karşı tarafa biraz emir veren bir haller içindesiniz ve çok coşkulusunuz. Daha burada Aslan Burcu'na daha geçmesini ayın 18'inden sonra geçiyor. Yani sizde böyle son rötuşları yapıyor, son coşkular, böyle bir koşturma, bir sıralama peşindesiniz. Yani işleri böyle hızlı hızlı yapma peşindesiniz. Bu arada biliyorsunuz 31 Mart'ta Neptün Balık burcundan kariyer evinize geçti ve Güneş'le birlikte hareket ediyor. Şimdi Güneş'le birlikte hareket etmesi iş hayatınıza güç veriyor, güç kazandırıyor. Ne istediğinizi biliyorsunuz, hayallerinizin peşinde koşuyorsunuz, iddialısınız ve artı bir de hayalleriniz doğru hayaller peşinde. Yani size kar getirecek, size sağduyunuza ya da gücünüze güç katacak insanlarla birlikte olmak ve planlarınızı ve yapmak istediklerinizi önemli insanlarla, yani üst düzey akıllarla gerçekleştirmek istiyorsunuz ve gücünüzü bu tür işlerde göstermek istiyorsunuz. Çok haklısınız. Haklı olduğunuz çok güzel nedenleriniz var. Enerjiniz güzel sevgili yengeçler. Peki Merkür Salı'dan itibaren ne oluyor? Retrodan kurtuluyor sizin 9. evinizde. Venüs henüz daha Balık burcunda retroda. Siz hala duygusal ilişkilerinizde ve yollardan beklediğiniz haberler, onlar da karşınıza çıkacak. Yani siz ne yaparsanız yapın, hem sosyal ilişkilerinizi, hem yolculuklarınızı ve hem kariyer ilişkilerinizi homojen bir şekilde idare edeceksiniz.
Ve tabii ki Venüs'le Mars arasında muhteşem bir üçgen olduğu için de böyle bir akış var, bir olumlu duygular var. Önemli. Hani beklediğiniz haberler, sizi aramaları, sizinle ilgili güzel şeyler yapmaları, bütün bunlar sizin için çok önemli sevgili yengeçler. Ve tabii ki hafta sonu Dolunay'la birlikte biraz canınız sıkılacak. Ama sert etkisi size iyi de gelecek. Pazartesiye baktığımız zaman pazartesi ve salı Ay Aslan'da. Para evinizde. Öyle coşup para harcamayın. Pazartesi, salı bütçenizi biraz tutun. Ondan sonra çarşamba, perşembe, cuma Ay Başak Burcu'nda. Evet, biraz sınırlı sorumlu. İnsanları yargılamayın. Biraz diliniz, çünkü tam karşıt evinizde Venüs Retrosu'nda Ay karşı karşıya. Karşınızdaki insanın duygusal sorunlarını biraz daha dinleyin. İletişim içinde olacağınız böyle yarım kalmış işleri tamamlamaya başlayacaksınız. Ama pazar günü Dolunay'la birlikte aile içinde patlamalar, aman dikkat edin. Dengenizi bulmaya çalışacaksınız ve kendi içinizde denge planları yapacaksınız. İyi de olacak o. İşinizde, çünkü Güneş ve Neptün'e karşı bir dolunay karşıda iş ve aile içindeki senkronu çok güzel tutturacaksınız. Hem kendinize hem çevrenize başarınızı ispat edeceksiniz. Biraz güçlü bir ispat, biraz çaba isteyen bir ispat ama bu dolunay size yarayacak. Siz sevgili yengeçler, çünkü ayınız sizin, yönetici ayınız Terazi burcunda dolunay olacak. Evet, haftaya tekrar sizlerle birlikte olalım. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.